Ben Hülya Kayıhan. Sizleri yarım asra yakın süre boyunca içinde büyümüş, Mezunlar Derneğimizin başkanlığını yapma onurunu yaşamış bir Hacettepe'li olarak selamlıyorum. Bağımızı güçlendirmek, dayanışmamızı arttırmak için Profesör Doktor Süleyman Sağlam hocamızın öncülüğünde kurulan derneğimiz, önceki ve şimdiki yönetim kurullarının özverili çabaları, sizlerin destekleriyle her geçen gün büyümekte ve güçlenmektedir. 8 Temmuz üniversitemizin kuruluş günüdür. Bu vesileyle kurucumuz Sayın Profesör Doktor İhsan Doğramacı'yı da minnetle anıyorum. 8 Temmuz'un her yıl Hacettepe Üniversitesi Günü olarak kutlanması için değerli senatör arkadaşım Doçent Doktor Ferhat Canbolat'la birlikte Hacettepe Senatosu'na teklif verdiğimiz günü hatırlıyorum ve o günün heyecanını da bugün sizlerle gururla paylaşmak istiyorum. Bizler Hacettepe gibi köklü bir üniversitenin mezunları olarak üniversitemize, ülkemize ve tüm insanlara karşı minnet borcumuz olduğunu düşünüyoruz. Tüm mezunlar olarak dayanışma için çabalıyor ve çabalamaya devam ediyoruz. Ben değil biz olmak, geleceğimiz olan gençlerimize dokunabilmek, daha güzel bir dünya için Büyük Önder Atatürk'ün izinde çalışmaya devam etme sözü ile tüm Hacettepelilerin gününü kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.